Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlatmış olduğumuz tek marka serisinin ilk videosu olacak. İlk videomuzda uygun fiyatlı diye e, Beaulis markasıyla başladım. Beaulis'in ben en uygun marka olduğunu düşündüğüm için Beaulis ile başladım. Bu serinin devamında da uygun, orta ve en pahalı makyaj malzemeleriyle, markalarıyla devam edeceğiz. Şimdi sizlerle beraber makyaj yapmaya başlayabiliriz. Ee, şu kaş sabunu olacak Beaulis'in. Şöyle. Çift taraflı olan bir kaş sabunu. Şöyle bir tarafı diş macunu fırçası şeklinde. Bir tarafı da şöyle wax halinde. <clears throat> Ben direkt e, kaşlarıma uygulayacağım şöyle. Şöyle başlayalım. Şimdi şöyle fırçanın ucuyla da kaşımızın e, şekli nasılsa arkadaşlar. Kaşlarımız hangi yöne doğruysa, yukarıysa aşağıysa fark etmiyor. Ama kaşlarımızın her zaman biraz yukarıda olması yüzümüzün de biraz daha yukarıda olmasını sağlıyor. Şöyle. Aynı tarafa da uygulayacağım. Şöyle. Kaşlarımızın olduğu tarafa yukarı doğru. Şöyle. Şu waxlarına göre daha doğrusu. Bir beyazlık oluşturmadı, pütür pütür durmadı. Gayet güzel sabitledi ama ilerleyen saatlerde nasıl bir şey olur beraber göreceğiz. Şöyle. Size gösterebileceğim Beaulis'in e, iki tane fondöteni var. Şöyle. Bir tanesi bu. Şöyle duruyor. Hem concealer hem allık var birinde. Birinde de Beaulis'in şu e, yeni serisinden şöyle bir sabitleme fondötenimiz var. Bunda biraz ışıltı var arkadaşlar. Bir hafif böyle ışıltılı olduğu için bunu deneyeceğiz. Dediğim gibi videonun öncesinde yüzümü nemlendirmiştim. Güneş kremimi sürmüştüm. Şöyle bir aplikatörü var. Normal böyle serum şeklinde. Abo.
Şöyle uyguluyoruz. Daha öncesinden de ıslattığım Beauty Blender'ımı kullanacağım. Ee, süngerinizi ıslatmakta her zaman fayda var. Çünkü hem süngeriniz kuru olduğunda e, yüzünüzdeki fondöteni emiyor. Hem de yüzünüzde tahriş meydana gelebilir arkadaşlar. Yani ben kendi yüzümde onu fark ettim. Kuru sünger kullandığımda yüzümde çizmeler, çizilmeler meydana geliyor. Şöyle. Kamera bazen sabitlemiyor olabilir. Hani kalitenin kusuruna gerçekten bakmayın. Elimden geldiğince düzgün bir video çıkarmaya çalışıyorum ama. Bu arada arkadaşlar ben Roaccutane tedavisine de başladım. Son bir haftadır başlıyorum. Yani bana verdiği yan etkiler şu an dudaklarımda hafif çatlamalar, kuruluk meydana geldi. Onun dışında yüzüm hafif bir kurudu. Ama saçlarım hani hepsi e, yüzüm ve dudağımdan önce saçlarım normalde ben e, her gün yıkasam bile ertesi gün sönen bir saç saçım var. Ama e, herhalde saçımı da kuruttu bu saç derimi. Saçlarım bayağı kuru gibi hissediyorum. Bu iyi mi kötü mü bilemiyorum ama şöyle. Yüzümüzü yaptığımıza göre kapatıcıya geçebiliriz. Size gösterebileceğim Beaulis'in bir tane kapatıcısı var. Ve herkesin bence kullandığı bir kapatıcı şurada. yüz otuz dört numara. Şöyle. Ben makyajın hani e, belli bir kurala bağlı olduğunu düşünmüyorum. Makyaj bence herkesin kendi tarzını belirten bir şey. Hani yok on fondöteni öyle sürme pütürtü yapar ya da e, kontürü yukarı doğru aşağı doğru sürme yanlış sürüyorsun. Ben o kurallara pek uymuyorum çünkü ben e, makyajın kurallara bağlı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle.
Nascita'nın şöyle bir tane kapatıcı fırçası var arkadaşlar. Şöyle sürebilirim. Şöyle fırçayla dağıttıktan sonra arkadaşlar Beauty Blender'ınızla çizgilenme olmasın diye oturtabilirsiniz. Şöyle. Bu arada Roaccutane kullanan arkadaşlar varsa eğer, hani yan etkileri sizde neydi ya da e, size motive edecek şeyler neydi, sizi kötü hissettiren, mutlu hissettiren şeyler neyse gerçekten bana yardımcı olmanızı isterim, yazmanızı isterim yorumlarda. Şu e, alt tarafa da Instagram hesabımı, TikTok hesabımı da koyacağım arkadaşlar. Oradan da takip etmek isteyen olursa oralarda daha aktifim. Takip ederseniz çok. Yüzümde aşırı lekelenmeler var. Bu yüzden de belki Roaccutane'a başlamış olabilirim. Şimdi e, kapatıcımızı da kullandığımıza göre hmm, kontüre geçebiliriz. Kontürü arkadaşlar ben elimden geldiğince e, az kullanmaya çalışıyorum. Çünkü benim yüzüm zaten belirgin, hatlı olduğunu düşünüyorum. Kontürü de kullanırken hani ben kendi kullandığım şekli söyleyeceğim. Şöyle şu kemik, yanak kemiğinizin o tarafa sürmeniz sizin için çok daha olur, daha iyi olur. Hem yüzünüzün daha kalkık hem de e, daha şekilli durmasını sağlayacak. Şöyle. Bence oldu. Hmm. Şöyle tekrar e, Nascita'nın bir tane kontür fırçası var bende. Kesik uçlu. Ben e, kendi kullandığım stili göstereyim size. Şöyle aşağı doğru değil ya da yanağımın burasına düz bir şekilde sürmüyorum fırçayı. Şöyle elimden geldiğince yukarı doğru kullanıyorum. Hem yüzümün daha e, zayıf, daha küçük durduğunu düşünüyorum. Yani benim gözlemlerimce. Şöyle.
Bir sonraki e, uygun fiyatlı marka serimiz e, e, kafamda belirttim ama sizin de istediğiniz bir marka varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle. Şöyle dağıtıyoruz. Bana sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz e, bir şeyler varsa gerçekten hani cevaplamaya hazırım arkadaşlar. Dediğim gibi ben YouTube'da yeniyim. Kendimi YouTube konusunda geliştirmeye çalışıyorum. Ee, hani bana da katmak istediğiniz bir şeyler varsa gerçekten dinlerim. Fikirleri açık bir insanımdır. Bence oldu. Kontürümüzü de yaptığımıza göre şimdi e, göz makyajına geçebiliriz diye düşünüyorum. Rakuten kullandığım için arkadaşlar yüzüme pudra e, sürme taraftarı değilim bu süreç içerisinde. Zaten yeterince yüzümüz kuru. Bir de üstüne e, pudra sürmek istemedim. E, allık sürmeyi unuttum. Allığım da şu Beaulis Spa'nın yeni serilerinden olacak. Şöyle çok tatlı şeftali tonlarında bir rengi var arkadaşlar. Şöyle. Aşırı pigmentli bir ürün. Hani e, allık bağımlısı olan bir insanın çok çok rahat bir şekilde kullanabileceği bir allık. Toz bir allık arkadaşlar bu arada. Şöyle alıyoruz. Yani baksanıza ilk fırçaya göre aşırı pigmentli. Elinizden geldiğince e, allığı yüzünüze hani şu elmacık kemiklerinize değil de şöyle daha temiz bir fırça alayım ben. Dağıtırsanız böyle şakaklarınıza doğru. Allık bence hem yüzünüzde daha fresh, daha temiz duracak, hem çok doğal bir görüntü verecek arkadaşlar. Yani ben öyle sürüyorum. Sizin de öyle sürün. Bakın mesela ben fırçayı şu tarafa vurdum. Sadece şurada kaldı. Onu şimdi dağıtmaya çalışacağız. Şöyle. Kameranın açısından mı bilmiyorum ama burada kaldı yani.
Şöyle. Şimdi e, size bir tane highlighter göstereceğim. Aslında normalde bu bir highlighter değil ama e, size göstereceğim. Hem far olarak kullanabilirsiniz hem highlighter olarak kullanabilirsiniz. Ben ikisi olarak kullanacağım. Şöyle Beaulis'in Speeding markasının e, bir tane göz farı. Ama ben bunu sizlerle beraber highlighter olarak kullanacağız. Şöyle. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Ee, allığınızın bu üstüne doğru da hafif sürebilirsiniz. Ben onu dağıtacağım şimdi. Şöyle. Bu kadar. Ee, arkadaşlar krem allık seviyorsanız, hani böyle daha böyle stick şeklinde kremler seviyorsanız, toz kullanmaya eliniz daha yatkın değilse, Beaulis'in şöyle e, kalem şeklinde farları var. Ben altı tane rengini bulabildim. Renk skalası daha fazla var mıdır bilmiyorum ama benim bulabildiklerim sadece şu altı tane rengi oldu. Size şimdi tek tek renklerini göstereceğim. Gri şöyle bir renkte, daha metalik bir renk veriyor. Şöyle. Ee, zeytin yeşili mi deniyor, ne deniyor? Bu rengi tam olarak bilmiyorum ama o da şöyle bir renk. Sanırım birazdan bu rengi uygulayacağız. Bu güzel, hoş duruyor. Az önce de yüzüme sürdüğüm highlighter şeklini vermeye çalıştığım renk. Şöyle. Bir de şu bordomsu morumsu bir rengi daha var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sağ renk kaldı sanırım. Bir de şu ikisini kullanacağız. Onu da elimin şurasına deneyeyim isterseniz. Şöyle. Bir de bu rengi çok beğendim. Bu renk çok tatlı bir rengi.
Şöyle. Bir de ee, şöyle bir far paletimiz var. Bu e, palet çok kullanışlı bir palet arkadaşlar. Hem gece makyajı yapmak istediğinizde hem günlük hayatta kullanabileceğiniz, hatta renkli göz makyajları yapmak istediğinizde sizin her şekilde, şekilde işinizi görebilecek bir palet. İstediğiniz renkler içinde muhakkak var. Yani herkesin günlük kullanabileceği renkler bu far paletinde var arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber <coughs> ilk önce <coughs> krem far süreceğim. Ardından e, şuradaki renklerinden kullanacağız. Başlayalım. Şöyle şu aynayı alacağım ama şöyle. Ya gelişi güzel sürün arkadaşlar. Görünüş pek hoş durmayacak ama hani dağıtmaya müsait bir far olduğu için çok rahatlıkla dağıtabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle. Hmm. Çirkin oldu ama gelecek. Halledeceğim. Oh, şöyle. Şöyle bir tane karıştırma fırçası almanız yeterli. Şöyle. Şöyle. Tam e, dağıtmanıza gerek yok. Üstüne e, toz fardan süreceğiz ya. Şöyle duracak ama evet. Şimdi halledeceğiz. Şimdi de daha e, açık bir tane far fırçası. Yani başlığı da açık, daha geniş bir tane karıştırma fırçası alıyoruz. Onu da şuradaki yeşil rengi alacağız. Bu makyaj biraz da e, gece makyajına daha uygun bir makyaj olacak bu arada. Hani gözleriniz ön planda olsun istiyorsak.
Şöyle. Beaulis'in gerçekten birçok markası çok iyi arkadaşlar. Hani ben uygun fiyatlı diye değil, bence fiyatının hakkını gerçekten veriyor yani. Sessiz kalıyorum, kusura bakmayın. Makyaj yaparken çok konuşma taraftarı değilim çünkü e, kafam dağılıyor ve e, çok yanlış yapabiliyorum. Makyaj hoşuma gitmiyor sonra konuşunca. Şöyle. Dilerseniz daha koyu bir ton hani geçiş olarak kullanabilirsiniz ama ben e, kullanmayacağım. Sadece şu göz pınarlarımın olduğu tarafa hafif bir highlighter geçeceğim. Şöyle. Onu da şuradaki oturtma fırçasıyla oturtmaya çalışacağım. Şöyle oturtmuşken şu altlarımıza da geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle oldu. Bence hani ışıktan dolayı pek fazla görünebil-, görünmüyor olabilir. Bir de videoyu akşam çekiyorum ya. Akşam da ışıklardan dolayı pek hoş çıkmayabilir ama bu göz bence güzel oldu.
<laughs> Size gösterebileceğim iki tane eyeliner var. Biri şun, e, yeşilin moru var. O keçeli uçlu. Bu daha çok fırça uçlu arkadaşlar. Eliniz çabuk yatsın istiyorsanız e, keçeli uçlu olanından kullanabilirsiniz. Ha fırça uçlu olanı da hani tercih edebilirsiniz ama elinizin daha çabuk yakmasını istiyorsanız kalem şeklinde ama keçe uçlu kullanmanız daha iyi olur sizin için. Şöyle gözlerimi süreceğim. Burada çok fazla konuşmamaya çalışacağım eyelinerımı çekebilmem için. <laughs> Konuşursam çok kötü duruyor. Şöyle. Elim acıdı. <laughs> Şöyle. Çok iyi durmasa da çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Size e, maskara olarak da sunabileceğim en iyi ürünlerden Beaulis'in. Öyle. Kıvırmadım ama olsun, kıvırmama gerek yok. Şöyle.
Şöyle. Bence göz makyajım çok tatlı oldu. Hmm. Size e, dudak ürünü olarak e, gösterebileceğim birkaç tane ürün var arkadaşlar. Şöyle e, hem dudak kalemi hem ruj olarak kullanmak istediğiniz bir ürün varsa şöyle Beaulis'in şu markası. Bir tarafı dudak kalemi, bir tarafı da şöyle ruj. Ama ben size şu an e, daha nude bir dudak yapmak istediğim için bu makyajı nude gider diye düşündüm. Şöyle dudak kalemi her zaman dudağınızdan bir iki ton koyu olursa hem dudaklarınız daha canlı, daha dolgun ve daha pürüzsüz duracak. Dudaklarımı nemlendirmiştim arkadaşlar. Biraz bitmiş ama şöyle gösterebilirim. Şu. Görüp girebileceğiniz en iyi rujlardan. Kalıcılığı biraz fazla kuru ama aşırı mat. Ama kalıcılığı çok iyi. Çok hafif. Dudaklarda ben daha e, kendi dudaklarımda yapış yapış bir hissiyat görmedim. Şöyle. Benim nude'dan kastım bu. Kahverengiye dönük olması. Ama ben ne dedim size? Konuşunca bu dağılıyor. Sanki yüzümde eksik bir şeyler varmış gibi hissediyorum. Tam olarak çözemedim. Ama sanırım makyajım şu anlık bu kadar. Şöyle bir şey oldu. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şuraya Instagram hesabımı bırakacağım. Instagram hesabımdan da ta- takip etmek isteyen arkadaşlar olursa çok memnun olurum. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.